Adıyaman'daki Perre Antik Kenti'nde yürütülen kazılarda sanduka mezar içerisinde bozulmamış bin beş yüz yıllık iskelet bulundu. iki bin yıllık Kommagene Krallığı'nın beş büyük kentinden birisi olan Perre Antik Kenti'ndeki kazılarda herhangi bir mumyalama yapılmamasına rağmen bozulmamış bin beş yüz yıllık iskelet bulundu. Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan, bin beş yüz yıllık bir iskeletin sağlam bir şekilde günümüze kadar ulaşmasının önemli olduğunu belirtti.
iki bin dokuz yılında sona erdi, sona eren kazılarda Perre Antik Kenti'nde iki bin yirmi yılında tekrar kazılara başladık. Bu kazılar sonucunda yüz altmış metre uzunluğunda bir merdiven yapısı ortaya çıkarıldı. Bu merdiven yapısının hemen sol kısmında ise sanduka mezar içerisinde bir erkek iskeleti tespit edildi. Bu erkek iskeleti yaklaşık olarak bin beş yüz yıl öncesine ait ve günümüze sağlam bir şekilde o gelmesi çok önemli bir e, e, durumdur. E, hemen yan kısmında ise kase bulunmakta. Bu kasenin e, içerisinde ise e, kanatlı bir hayvanın e, pişirildiği ve kemiklerinin ortaya çıkarıldı.
Zaten ne bulduysa.